Ar- Merhaba arkadaşlar. Çağlar Pro kanalımıza hoş, gel hoş geldiniz. Ben Çağlar Genç.
Ben de Sinan Genç. Kanalımızda bugün ne oynayacağız biliyor musunuz?
Jenga.
Jenga. Denge oyunu. Şimdi Çağlar'la biz daha önce oynamıştık. Ee,
Ben babama arkadaşlar hep patates ediyordum. Babam beni şey, babam beni taş kağıt makasla yeniyor. Ben de onu Jenga'da yeniyorum.
şimdi e, biz ben kendimi çok iddialı zannediye diye düşünüyordum. Kendim çok iddialıyım aslında bu şeyde. Dikkat ediyordum.
Ama çok güçlü.
Ama Çağlar çok iyi oynuyor. O yüzden beni bir kere yendi. Bu da onun rövanşı gibi düşünün.
Çok kapışma Çağlar, kapışma.
Kapışma.
Kapışma Sinan, kapışma Çağlar.
Aa bak hiç eksik yok.
Aa, evet.
Şimdi e, arkadaşlar şunu biraz çekelim ki bizi de görsün kameramız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çağlar bu işte iyi.
Arkadaşlar.
Ben de e, şeyde iyiyim. Taş kağıt makasta. Şimdi bu da bir kapışma. Bakalım kim önde şey yapacak, bitirecek.
Arkadaşlar. Bu arada taş kağıt makasla kimin başlayacağımız, kimin başlayacağımızı belirleyeceğiz.
Ha, kim başlasın diye.
Hı hı.
Yenilen başlıyor mu?
Aha, yenilen başlıyor.
He? Tamam. Kaçta? Kaç?
Üçte bir sıfır.
üçte bir. bir sıfır öndesin. iki iki bir iki iki üç bir üç iki.
Sen başlasın. Ne?
Ben başlıyorum. Tamam işte sen öne geçtin, ben başlıyorum.
Hadi, hadi başla, başla hadi.
Niye şey yapıyorsun ki yani?
Hadi başla tamam.
Kuralları anlat.
Baba bak şimdi alttan üç, alt, alttan üçüncü sırayı çekmek yok.
Kanalı anlat.
Üstten üçüncü sırayı çekmek yok.
Tamam. Tamam anladım ben. Peki kazanan kaybedene ceza versin mi lan?
Versin hadi. Ne?
Kapışma ne ama ne versin?
Buldum.
Ne?
otuz iki saniye tek ayak üstünde duracak.
Ben.
İkimiz de bana ne? Yenilir, yenilen bunu yapar.
Tamam lan. Anlaştık. Tamamsın değil mi?
Tamam.
Dadaş sözü. Tamam. Ben başlıyorum çünkü yenildim.
Kaç el? Kaç el?
Yenildim.
Kaç el?
Ee, kaç olsun?
Bir, iki, üç. Buradan çekemiyorsun.
Kaç elde bitsin? Bir kere de bitsin oğlum. Bir kere. Biraz uzun sürüyor çünkü. Tamam mısın? Seçtim. Buyurun Çağlar Bey.
He.
Hı. Zorla zorla yıkılsın da gör.
Burası üçüncü sıra mı?
Hayır daha var. Üç sıra bak şuradan aşağısı.
Direkt yenilmem de.
Çok mu zor canım benim? Çok mu zor?
Yok hiç zor değil babacığım.
Şimdi Çağlar biraz kızdırınca şey yapıyor, şaşırıyor. Tamam mı?
<laughs>
Ne oldu beyefendi, bak alabiliyorum ben rahatça. Senin biraz sinirlerini bozayım da. Seni taş kağıt makasla nasıl yendim ama Çağlar?
İyi yendin cidden baba.
He? Yendim değil mi?
Çok iyi yendin.
Bugün günlerden ne Çağlar?
Ne?
Ne bugün günlerden?
Ne?
Bil bakalım ne soruyorum.
Hmm.
Günleri bilmiyor musun? Bugün cuma.
Cuma.
Derslerim bitti, tatil. Şimdi kafamız rahat.
Ne? Şu anda iki gün tatil mi?
İki gün tatiliz. Tabii iki gün tatil ya. Ne yapacaksın iki gün boyunca? Ne yapacaksın? Neler yapacaksın?
Baba bir el daha oynayalım lütfen. Baba cezayı çektikten sonra bir el daha oynayacağız.
Gelir misin şuraya? Gelir misin?
Baba cezayı çektikten sonra bir el daha oynayacağız.
Tamam, gelir misin? Gelir misin? Tamam. Ben sana başla deyince başla.
Tamam. otuz iki saniye ha.
Başla.
Baba güldürme beni. Güldürme. Baba lütfen güldürme. Tamam.
Bak bak bak, düşerse baştan başlatırım. Daha bekleyeceksin.
Böyle yapmak var mı?
Daha bekleyeceksin. Tamam, böyle kendi dengeni sağlayabilirsen böyle yapabilirsin. Tıs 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 tıs. Tamam. Tamam.
Bir el daha yapıyoruz.
Tamam.
Babam.
Canım. Hadi gel.
Baba çok fena ya. Eğer sen, baba eğer sen.
O kadar iddialı olup da nasıl böyle çabuk yeniliyorsunuz beyefendi? Yani bir, bir şey söylemek istiyor musunuz yani beyefendi?
Şimdi kazanacağım. Sen otuz iki saniye duracaksın böyle.
Hı hı hı.
Hem de bu göbekle. Bu yüz iki kiloyla.
He. <laughs> Tabii tabii canım, tabii. Anlıyorum seni, çok iyi anlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum aslanım.
Baba ben üçer üçer veriyorum.
Hazırla. Gördüğünüz gibi işbirlikçidir benim oğlum Çağlar. Aslan gibi bir adam ya, ne yapsın? Bana çekmiş. Çağlar, bu arada arkadaşlarına paylaşmak istediğin bir şey varsa paylaş.
Hı.
Bir şey söylemek istiyorsan söyle. Mesela seni takip etsinler mi?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Devam ediyoruz.
Peki şeye e, bizi önce takip edenleri biliyorsun. Yakın çevremiz takip ediyor şu anda. Belki sonra ileride daha farklı kişiler de takip ederler de.
Aa.
Yakın çevremde mesela kim var? Kimi yakında kimi davet edelim kanalımıza?
Baba ben tanıdığım kişilerin abilerimi, ablalarımı, herkesi istiyorum.
Mesela en yakın zamanda kimi davet edebiliriz?
En yakın zamanda Talha abimle Efe abimi davet edebiliriz.
Evet, kanalımıza davet ederiz. Onlarla kapışma videoları çekeriz. Olur mu?
Olur. Baba çok şey oldu ama.
Mesela.
Önde oldu. Neyse. Neyse yok yok.
Yo, önde olmadı, iyi oldu. Efe'yi Efe Efe Şanver. Yiğit Efe Şanver. Seni kanal, kanalımıza davet ediyoruz. Seninle kapışma videosu. Jenga'ya davet ediyoruz seni. Meydan okuyoruz. Söyle. Efe abi sana meydan
Meydan, Efe abim sana meydan okuyoruz. Siz, seni belki bir tatilinde, yani tatil olduğu zaman bana belki alıp video çekebiliriz burada.
Seni meydan okuyor şey sana meydan okuyor, okuyor Çağlar. Jenga oynayacaksınız, olur mu? Efe, tamam. Anlaştık mı? Yes. Oo! Oo! Dadaş. Hadi bakalım. Taş kağıt makas üçte biter. Hazır mısın? Biraz şöyle kameraya görelim.
Ha?
Gel şurada yapalım. Hazır mısın? Şuna dokunma ha. Taş kağıt makas. bir sıfır öndesin. Taş kağıt makas. bir bir. Ne oldu? Taş kağıt makas. iki bir. Taş kağıt makas. iki iki. <laughs> Hadi taş kağıt makas.
Başla! Başla!
Ulan yine yenildim. Taş kağıt makas da bugün bir şampiyonluğum var ama.
Başla! Başla!
Bak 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 hareketlere bak, hareketlere. Şu atletini dur dur oğlum, arkadaşların atletini mi görsün?
Yeah!
Atletini mi görsün aslan oğlum? Şampiyon mu olmaya çalışıyorsun sen şimdi? Şampiyon olamazsın, ben sana söyleyeyim. Ben bugün kendimi şanslı hissediyorum. Jenga'da kendimi şanslı hissediyorum.
Şanslı hissediyorum.
Tamam mı? Ne oldu? Zor mu canım benim?
Baba
Zor mu? Zor mu?
Aa, buldum bir tane.
Ellere bak, ellere.
<laughs> Baba iki eli kullanmak yok ha.
Tekel mi?
Tek el. Ben tek el kullandım.
Bak kesinlikle tekel mi?
Tek el. Ama el değiştirmek var. Böyle iki elimizle alamayız. Ama bak mesela ben bak baba mesela ben bunu aldım ya.
He, anladım anladım.
Bu oluyor.
Hı.
Bundan yaptığım zaman olmadığı zaman bu elimle de alabiliyorum.
Anladım anladım. Mesela şimdi ben deniyorum.
Aa! Hayır baba ya. Ya çok baba. Oo!
Bu işte şampiyonluğumun şey olacak. İlk adımı oldu benim. Şampiyonluğumun ilk adımı bu olacak. Çocuklar iyi izleyin. Bu arada ben notları gireceğim. Çağlar'la Jenga oynuyorum. Çocuklara ders karne notlarını vereceğim.
Bu arada arkadaşlar ben çektim kitap.
Ne çabuk yaptın lan? Hile mi yapıyorsun lan? Uf. Hile var, hile.
Ne hilesi ya?
Allah, niye çek niye çektim ki bunu? Oo! Yeah!
Evet. Yavaş yavaş zorlaşmaya başladı çocuklar. Yavaş yavaş zorlaşmaya başladı. Çağlar Pro. Çağlar Pro. Ne oldu Çağlar Pro? Gördün. Bak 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 hareketlere bak. Böyle falan yapıyor. Benim de var oğlum kaslarım. Benim kaslarım nasıl bak bakayım.
Oo, taş taş.
<laughs>
Çektim bu arada.
Ne ara çektin lan? Hile mi yapıyorsun? Üstten mi alıyorsun? Ne yapıyorsun? Üstten mi alıyorsun? Ben bakarım.
Yemin, yemin ederim.
Video, videoya bakarım.
Bak bak tamam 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 bak.
Mızıkçılık mı yapıyorsun? Sen mızıkçılık mı yapıyorsun? Doğrusun.
Ya baba ne mızıkçılığı. Video bittiğinde bakarsın videoya.
Görüşürüz.
Tamam.
Uf, şurada bir tane kalmış Çağlar. Çok tehlikeli yalnız, görüyor musun?
<gasps> Oo.
Uf, nasıl alacağız lan?
Alttan üçüncü sıradan çekmek yok.
Alamıyoruz, onu alamıyoruz.
Bir, iki, üç. Oradan alıp bence alma.
Hay Allah ya. Hepsi sertleşmiş oğlum bunu. Buradan alabiliriz.
Bir, iki.
Düşme lan sakın.
Hayır hayır yok yok yok. Yok öyle. Yok öyle baba.
Tamam lan çek. Çek al, tamam çek al. Hadi.
Bir dakika.
Ya çok ince böyle detaylara giriyorsunuz ya. Çağlar Bey. Yine bana sıra geldi lan. Üf, şuna bak, dönüyor. Dokununca dönüyor ha. Çok tehlikeli Çağlar.
Hayır sakın onu seçme.
Ne yapayım lan?
Bakayım kaçıncı sıradan çektim, buradan mı?
Kesinlikle var ya, ben bunu koyduktan sonra sen bunu devireceksin eminim.
Emin misin?
Bakın bakın odaklanın. Buraya bakın. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Yani böyle tek şeyi çubuk üstünde. Hadi bakayım Çağlar. Göreyim seni lan. Hadi. Bir.
Yok yok. Ne ne süre yok.
Saniye. <laughs> Bak tutarım saniye.
Ne?
Bir.
Baba süre yok.
Bakacağım, merak merak ediyorum kaç saniyede tutacaksın. Biraz heyecanlandırayım da seni. Bir.
Ya baba lütfen yapma yapma ya.
İki. Üç.
Ya yapma.
Geçerliliği yok aslında tuttuğum sürenin. Lan ben kazanamayacak mıyım lan yoksa?
Hadi.
Oo, o ne biçim hareket lan?
Yeah.
O hareketleri bırak.
Anam onu almak zorundasın.
Tamam.
Bence bırakma baba. Ben olsam alırdım ha. Alabilirdim. Bence öyle alma. Öyle alma. Ben iki elimle alıyorum. Ay.
İki elle yasak da hani.
Hayır, hayır ben şu, ben şöyle tutuyorum. İki ucundan da... Ne yapıyor? <laughs> Zorlaştırmaya çalışıyor ya.
Hadi lan.
Daha çok yamulttum baba ya. Yok bu olmaz.
Ne oldu, zor mu?
Bir dakika.
İşin işte burası ne biliyor musunuz? Zurnanın zırt dediği yer.
Zıt dediği yere.
Ne oldu? Bak bunu alırsam şampiyonum ha.
Tamam.
Yapamıyorsun.
Vallahi.
Yapamazsın.
Şunu almayı deneyeceğim.
Kazanamayacaksın Çağlar.
Şunu almayı deneyeceğim.
Of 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 of.
Yeah!
Bak ben karışmıyorum ha. Düşebilir ha. Her an düşebilir. Daha koymadın ki. Her an düşebilir.
Her an. Her an düşebilir. Her an düşebilir. Zurnanın zıt dediği yeri geçtim. Ama eğer sen alırsan.
Gelmiyor ki arkadaş ya.
Ay. Çok zor. Onu daha çektin, onu almak zorundasın.
Bunu almam lazım. Çok zor ha.
Onu almak zorundasın. Ay baba ben sana bir taktik vereyim mi?
Dur ya, alıyorum. Sen karışma bana. Kaldı lan burada.
Bir taktik vereyim mi bak?
Hayır.
Bak ver bir şunu.
Hayır.
Bir şunu ver.
Ya ben, ben nereden güveneceğim sana? Belki bana yanlış taktik vereceksin.
Aha, tamam ben nasıl çekiyorum o zaman oralardan?
Belki sen başka bir taktik kullanıyorsun. Bana böyle düşürmem için belki bir taktik veriyorsun.
Hayır, hayır.
Seni uyarım seni.
Bak ben bu bak benim elime bak çektiğimde. Bak çektiğimde bak. Üçüncüsü olmuyor.
Çakallık yapmak yok. Hadi. En zoru sana geldi. Allah'ım gidiyor buluyor.
Bak, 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 bak.
En kolayını buluyor çocuklar. Böyle bir şey yok ya.
Bak bana nasıl tutuyorum bak görüyor musun? Bak. Eğer böyleyse böyle tutuyorum.
Hı?
Eğer böyle yapacaksam da iki ucundan böyle tutuyorum.
Düşmedi lan bir türlü.
İyi.
Zıplama, zıplama ama bende sıra, zıplama. Ya düşerse?
Arkadaşlar şu anda babamı galiba patates edeceğim.
Hakikaten ha. Galiba patates oluyoruz yani.
Yavaş yavaş olmaya başladım baba.
Ha bu sondakileri alamıyorduk. Allah gelmiyor geri. Aha buldum.
Ya uuu.
Yok artık.
İşimi çok zorlaştırdım Baba.
Hadi bakalım.
Baba kaç tane tek var? İki tane tek var.
Valla düştü düşecek. Çocuklar düştü düşecek. Rekabet son şeyde, sınırda.
Rekabet son sıra. Ah!
Sınırda ee, bir şey diyeceğim. Ee, ben bir dakika, ben yenersem benim hakimiyetimi kabul ediyorsun değil mi?
Bir.
Yani bu işlerde sen ustasın babacım diyeceksin değil mi?
Evet. Evet.
Heh. Yani görüşürüz.
Baba bu arada hala...
Ama sen sen kazanırsan ben de senin elini öpeceğim lan. Elini öpeceğim, sen diyeceğim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hayır hayır öyle değil öyle değil.
Kralsın diyeceğim. Kralsın diyeceğim. Daha bir sıfır öndesin.
Tek ayak tek ayak üstünde duracağız ya otuz iki saniye.
Hmm.
Eğer sen yenilirsen otuz iki saniye ayakta duracaksın.
Tamam. Tamam demiştik zaten.
Baba ben kendi işimi baba ben kendi işimi daha çok zorlaştırıyorum.
Tamam demiştik.
Eğer ben yenilirsem parmak ucumda duracağım otuz iki saniye.
Duramazsın ya. Hadi oğlum hadi. Yıkılmak üzere zaten. Hadi göreyim seni. Yık da şampiyonluğumu kutlayayım. Çok zor değil mi beyim? Aha aha aha. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hmm, gidiyor gidiyor. <laughs> Tam devrilecek. Oradan bir kurtulursa devrilir.
Hayır. Hayır baba ya, yenileceğim ya.
Ona dokundun, onu alacaksın canım. Ona amanın. Amanın.
Aman.
Amanın. Hadi bakayım. Devriliyor.
Ya of ya.
İşte bu. İşte bu.
Yine duracağım. Baba tut. Süreyi tut.
Saniye tutuyorum. Başla. İşte biz bu işin ustasıyız. Biz bu işin ustasıyız. Gördüğünüz gibi cezayı da verdim oğluma.
Arkadaşlar bu arada bir el daha oynayacağız ha.
Yok, şimdilik bu kadar olsun. Daha sonra biz kendi aramızda oynarız daha sonra.
Hayır baba bir el daha oynayacağız. Baba arkadaşlarımızı kırmayalım.
Ee, hayır, daha sonra devam ederiz. Ee, ne diyecektim? Videolarımızın devamını istiyorsanız çocuklar kanalımıza abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bizler sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Kendi aramızda kendi aramızda eğleniyoruz gördüğünüz gibi.
Baba ne zaman olacak artık?
Ve süren bitti. Tamam. Tamam Çağlar.
Baba bir el daha oynayalım lütfen.
Çağlar hadi arkadaşlarına selam ver. <laughs> Nasıl selam vereceğim diye mi soruyorsun? Çocuklar görüşürüz. Hep beraber inşallah başka videolarda yine buluşuruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.